İyi günler sevgili arkadaşlar. Bu haftanın Unity bedava setine hoş geldiniz. Maalesef size nasıl satın alındığını gösteremeyeceğim. Çünkü ben 29 Şubat 2024'te satın almışım bunu geçen sene. Nasıl satın aldım hiçbir fikrim yok. Zenginlik böyle bir şey olsa gerek. Bir bundle içinde falan almışım muhtemelen. Şöyle bir videosuna bakalım. Stilize insan, kadın karakterleri, işte köylü varyasyonu var. Efendime söyleyeyim. Daha farklı köylüler var. Hepsi köylü mü? Ben köylü gibi görmedim açıkçası bu hanımefendileri. Animasyonları da varmış. Çok ilginç. Gördüğünüz gibi idle, sheet, zıplama, alkışlama gibi biraz daha MOBA, biraz daha MMO oyunlarına uygun şeyler de var. Evet, her şey var yani. Hani sadece temel hareketler değil, canlı yaşayan bir dünyada işe yarayacak her şey var. Atağı falan da var. Hiti var, run'ı var. Konuşması var. Acaba bu kıyafetler içine dahil mi? Büyük kestleri de var bir iki tane. Kılıç falan var mı? Yani sadece normal run yok. Farklı run'lar da var diyor. Şöyle bir bakalım. 5 tane skin'i varmış. 7 tane saçı, 4 tane rengi. Kıyafetler yok. Yani outfit tek olarak ayrıca satıyorlarmış bunları. Ya bu kötü bir şey ama böyle bir durum var. Karakter additional content diye bir şey var. Bunlar da yani tek bir parçada vermiyor niyeyse. Animasyon yok mu bunda şimdi? Sesim de biraz kötü arkadaşlar. Şöyle anlarız. Var animasyon işte. Vallahi anlamadım. Böyle kontrolörleri var hepsinin ama animasyonları var mı? Mesh'in içinde olabilir mi? Belki burada oluyor. Yok. Equipment falan var. İşte bayağı bir parçası var da tam anlamadım. Her neyse. Gördüğünüz gibi farklı varyasyonları var. Farklı oyun tiplerine uygun. Farklı saçları da var.
Bu şekilde modüler bir kadın karakter. Animasyonda olmadı şeyden çözersiniz. Mixamo'dan falan. Satın alma kodunu da şöyle göstereyim size. Açıklamada da olur. Bu arkadaşların bütün asetleri şu an indirimdedir. %50 aynen. Böyle alacaksanız birbiriyle uyumlu. Buradan alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Kodu buymuş. Açıklamaya da koyarım. O zaman bence yeterli olur. Ya şey çok kötü bu arada, hani 30 ya biz bedavaya alacağız tabii ki alın ama bu adamların şey vermemesi, yani parçalarını da ayrı ayrı satıp diğerlerini satın almaya birazcık itmesi hoş değil. Ama tek başına da bayağı bir farklı şeyi var içinde yani, hani bundan farklı farklı NPC'ler çıkartırsınız yani oyununuzun bütün kadın karakterlerinin NPC'lerini şey yapabilirsiniz. Ayarlayabilirsiniz. Evet. Hoşça kalın.